Evet arkadaşlar, cümleten herkese hayırlı akşamlar. Ee, Goalkeeper Store olarak yine sizlerle beraberiz. Bu anlamda da güzel içerikler çekmeye çalışıyoruz. Sizlere bugün birkaç tane eldiven tanıtımı yapacağız. Ee, isterseniz onlarla başlayalım. Ee, yine devam edeceğiz. Ben şöyle mikrofonumu kenara alayım. Arkadaşlar ilk önce bugün ne yapacağız? G K kaleci eldivenimizi sizlere tanıtacağız. G K Black Star, yani siyah diyoruz. Saatimi hep unutuyorum giyerken. Kusura bakmayın. on numara bir ürün. Diğer tekini de giymek istiyorum. Ya bu güzel bir denklem yapmışlar arkadaşlar. Şurada güzel bir e, desenler var. Yine arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Şurada çok güzel bir desenler var. Bunlar da çok güzel. Bunları da tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten kaliteli ürünler. Şöyle. Ee, diyeceğim o ki e, arkadaşlar e, çok büyük markalar o kadar para vermenize kesinlikle gerek yok. Bu ürünler gerçekten kendinize çok yeterli. Fiyat olarak da gerçekten yarı fiyata diyebilirim markaları. Hatta premium eldivenlerin üçte biri diyebilirim. Arkadaşlar e, her zaman bir söylediğim laf var. Çok para verince en iyi eldiveni almıyorsunuz. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Yani en çok parayı verince en iyi eldiven olsaydı ben size söylerdim. E, topu eldiven tutar arkadaşlar. El tutmaz. Ben buna inanıyorum. Eldiveni ne kadar kaliteliyse arkadaşlar topu da öyle iyi tutabilirsin. Şöyle bir poz verelim. Gerçekten siyah sevenler için müthiş bir kombin. Ee, benim her zaman tercihim beyaz olmuştur. Özellikle maçlarda beyaz krampon ve beyaz e, eldiven. Ama formada hiçbir zaman beyaz istemezdim arkadaşlar. Hani e, tabiri caizse kefen gibi oluyor bu sefer. <laughs> Olmaz yani. E, forma kombinine de çok yakışır. Beyaz olsun. Beyaz yani. Full siyah çok sevmem. Gerçekten on numara. Bunun bandajı da var. İsterseniz bandajlı kullanabilirsiniz. İsterseniz bandajsız kullanabilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Evet, böyle bu tanıtımı yapmış olduk. Ee, kendinize çok dikkat edin. Ee, Şişli mağazamıza da rezervasyon oluşturarak gelebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Şöyle ürünleri size son şekilde göstererek veda etmek istiyorum. Kendinize çok dikkat edin.